Kurulduğu günden beri gelişmeyi, teknolojik altyapısını güçlendirerek büyümeyi ve takım ruhuyla havacılıkta ilklere imza atmayı hedefleyen Arı Savunma ve Havacılık, geliştirdiği ürünlerle ülkemize katma değer kazandırmaya devam ediyor. Arı Savunma ve Havacılık, geliştirdiği yerli ve milli drone teknolojisiyle sivil ve askeri alanlarda kullanıcılarına taktik avantajlar sağlıyor. Faydalı yük çeşitliliği ve 70 dakika uçuş süresiyle sınır güvenliği, arama kurtarma, tarımsal görüntüleme ve sivil savunma alanlarında kullanılan yapısal ve elektronik olarak yerli ve milli multikopter platformu üretiliyor. Karada ve suda iniş kalkış kabiliyetine sahip Arı Amfibik Drone, özellikle askeri ve sivil arama kurtarma çalışmalarına ve deniz kuvvetlerimizin görevlerine katkıda bulunmak üzere tasarlanmış ve üretilmektedir. Kompozit gövde yapısıyla tüm çevresel şartlarda stabil uçuş kabiliyetine sahip, kompakt ve hafif yapısıyla 1 kilograma kadar faydalı yük taşıyabilen platform, askeri ve sivil amaçlı görevlerde kullanılıyor. 30x zoom ve otofokus özelliğiyle multikopter platformlarında, özellikle istihbarat ve gözetleme amaçlı multikopter platformlarında kullanılıyor. Tarımsal ve yük taşıma amaçlı ürettiğimiz platformlar 15 kilograma kadar yükle uçuş yapıyor. İnsansız platformlarda ve yüksek veri transferi ihtiyaçları için tasarlanmış modüller ürettiğimiz platformlarda kullanılıyor.